Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asya. Bugün sizlerle size Aşil'i göstereceğim. Aşil. Aşil. Neredesin Aşil? Burada birini gördüm. Aşil. Arkadaşlar şimdi bakın bir tanesini açacağım. Aşil koş oğlum bak. Aşil koş. Arkadaşlar şimdi burada bekleyeceğiz. Aşil gel oğlum. Gel oğlum. Hadi yapabilirsin. Gel. Şimdi arkadaşlar gelin poşet sesi yapalım. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin ama açtım orayı. Gel. Biraz yavaş açtı. Aferin benim güzel oğluma. Şuradan bir tane verelim bari. Ödül olarak. Gel. İstiyor musun? Al. Aferin. Aferin. Bas oğlum. Gir oraya. Gir. Hayır girme. Arkadaşlar hemen gel. Arkadaşlar paketi kapattım. Aç. Bas. Koş. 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 Aferin gel. Aferin. Aferin. Aşil. Babuş gel. Terlik mi oynayacaksın sen? Tut. Aş. Tut. Zıpla. Aş, zıpla. Aş. Aş zıpla. Hayır bana değil. Aş zıpla. Zıpla oğlum. Zıpla koçum. Zıpla. Aş zıpla. Aş zıpla. Aferin koçuma. Tut. Aferin. Hayır kaçırma. Kaçırma terliği. Gel. Gel bakalım. Aa yiyor beni. Aç. Aç. Aç tut. O terlikle oynasın. Biz de ona bunu vereceğiz. Şunu yerden alalım. Yemez. Arkadaşlar. Şimdi biz bunu soyup geliyorum. Arkadaşlar bunu soydum çünkü bakın şunları aşı soyup yiyebilirdi. Aş, aş yemiş. Aş, aş, aş dönme peşimde. Tut. Getir. Getir. Aferin benim oğlum. Getir. Getir. Bana. Bana he. Alırım ki ona. Alırım ki ona. Aldım gel. Tut. Tut. Yerimiz büyük olsaydı keşke arkadaşlar. Bolca oynayabilseydik aşırı. Aç, aç, neymiş ya? Tut, aç, tut.
Baksanıza arkadaşlar ellerime. Gel. O kadar büyüdü ki bizim koçumuz. Gel Aşil. Aşil. Neymiş? Tut. Atmadım ki. Aşil. Tut. Aşil tut. Tut. Tut tut tut. Aferin. Alacağım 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 onu. Alacağım. Aşil. Neymiş? Aşil. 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 Tut. Aşil tut. Aşil tut. Aşil tut oğlum. Tut. Koş. Al getir bana. Çabuk çabuk çabuk. Getir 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 getir. Aferin benim güzelim. Ah ah. Aş, aş. Ah, tut. Tut oğlum. O bununla oynasın. Biz de o sırada ne yapalım aşımıza? Temizleyelim. Gel. Islak mendil. Aa dur, peşime gelme. Ha, gir aynen sen onun içine. Kapatayım mı seni? Kapatıyorum. Aşil kapattım seni. Kapatıyorum. Hemen hemen. Gel. Gel. Sıkıştım. Islak mendil alalım hemen. Bebek ıslak mendil arkadaşlar. Zaten 4 ay oldu. O yüzden silinebiliyor. Gel. Aşil. Yuvasına giriyor. Al onu gel. Al onu gel oğlum. Neden almadı? Hayır, bana saldırmıyorsun. Bana saldırmıyorsun. Arkadaşlar şimdi şöyle koyacağım. İnşallah bizi görürsünüz. Hayır. Arkadaşlar bizi görüyor musunuz? Şu an bilmiyorum. Aşil gel oğlum. Orayı kemir, tamam. Ben de ayarlayayım şu şekilde. Şöyle bir kamerayı tutsak. Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz. Nasıl yapalım biz? Arkadaşlar şu an beni görüyor musunuz? Arkadaşlar tamam, beni görüyorsunuz şu an değil mi? O zaman şimdi de kucağıma alacağım mecburiye. Bekleyin ben ama aşağıları. Gel, gel oğlum. Buraya gel babacığım. Gel bakalım. Kral gel. Kral geldi. Kral. Ay ay ay. Arkadaşlar şimdi onu sileceğim. Arkadaşlar bence onu silmeyi diğer videoda yapalım. Hoşçakalın, bay bay. Diğer videoda aşil temizleyeceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve şu aşil için aşil.
Lan buraya gel. Sıkıştı orada, gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bunun için like atıyorsunuz. En fazla 5 like gelince Aşili bahçeye çıkaracağız ama çıkaramayacağız. Çünkü gidiyor. Lan bir dur ya, bir dur ya. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Bu çok şımardı. Diğer videoyu zaten şimdi çekeceğim ama ikisini de aynı gün yayınlayacağım. O zaman hoşçakalın ve bay bay. Ay, kim şu? Tut. Hayır. Anne bana ver. Biz bununla seni temizleyeceğiz. Bırak beni. Arkadaşlar o zaman hoşçakalın ve